Olması lazım. Şu an kasmıyor olması lazım. Bende kasmıyor çünkü. Kasıyor mu şu an? Videoya başlatacağım.
Annem 15 saatte bilgisayar yok yazmış bana.
Niye? Hayırdır. Şu an gözüküyor mu? Yayın.
Kim? Gözüküyor.
Ne yapıyorum şu an?
Kasmıyor da. Şu an bakayım. Bir tane ekranda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ekran var. Orada
Freddy var değil mi? Şu an başlattın mı videoyu?
dondu. Freddy var da donuyor arada.
Çok mu donuyor?
Bir bakayım, ilerleteyim. Bekle, yeniden girmem lazım yayına.
Aşırı fazla donmuyorsa oyunu oynarız.
Gecikme de biraz var. Çok az ama.
İyi mi şu an? Ya Enes spam atıyor.
İyi.
Görüyorsun. Şu an görüyorsun değil mi ne olduğunu?
Evet.
Enes
Şu an Enes'e geldi. F.
arıyor maç. Dur keke.
Aramasın.
Oha, sen şu an görebiliyorsun. Şu an iyi yayın. Yapmışım.
Aramasın, döverim onu.
Yayın gelince arayacağım.
Bana da spam atmış. Ama küfür yazmış.
Beni niye attınız? Ben atmadım. Ali atmış. Alsana Enes'i kanka.
Alamıyorum geri.
Kavga etmez.
Almayacağım da.
Kanka bekle, ben Ali ile konuşacağım alsın diye.
Alamıyorum.
Dur dur. Şu an alma zaten.
Alamıyorum dedim. Alınmıyor.
Şu an görüyorsun değil mi? Ekran şu an neredeyim?
Şu an uzun bir şey yazıyorum.
Yeniliyorum değil mi ben?
Heh, kapattım sistem ekranını.
Vallahi şu an çok az gecikme var he.
Şu an masa üstündesin.
Şu an çok az gecikme var değil mi?
Evet. Masa üstündesin.
Şu an oyuna girdim mi? Oyuna girdim gözüküyor mu sende şu an?
Şu an masa üstündesin.
Tamam, orada şu an gözüküyordur oyuna girdim.
Warning, this game contain flashing.
Tamam, şu an oyuna girdim gözüküyor. Değil mi?
Evet.
Şu an neredeyim?
Şu an o şey FNAF'ların gözüktüğü ekrandasın.
Tamam, şu an New Game oyuna başladım.
Daddy, why won't you let me play with her?
İlk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's Sister Location oynuyoruz. Yanımda kim var?
Welcome to the first day of your exciting new career.
<coughs> Ben varım ama sadece seste.
Whether you were approached at a job fair, read our ad in screws, bolts, and hairpins, or if this is the result of a dare, we welcome you.
Ve şu an ne yapıyorum?
Şu an
I will be your personal guide to help you get started. I'm a Model 5 of the Handyman's Robotics and Unit Repair System, but you
bir yere bakıyorum.
Asansörde.
Daireyi çiziyor.
can call me Hand Unit.
Asansörde.
Your new career
Evet.
Tamam.
promises challenge, intrigue, and endless
Çok az gecikme var bu arada. Anladım.
Manyak mısın?
janitorial opportunities.
Daireyi çiziyor.
Please enter your name as seen above the keypad.
Tamam.
This cannot be changed later, so please be careful.
Lan ben burada nasıl ismimi yazacağım?
O ne lan?
Ben nasıl ismimi yazacağım? F göremiyorum. F nerede F? Hayır, bir tane basıyorum 10 tane yazıyor. Hı.
It seems that you had some trouble with the keypad.
Error.
I see what you were trying to type, and I will auto-correct it for you.
Bozuk zaten, ben nasıl yazayım onu?
One moment. Welcome, Eggs Benedict.
Ne bileyim.
Ya adımıza bak. Egin the Beridi koydu adımızı oyun. Ay.
Little Surprise kim lan?
Yayında mı?
Evet.
Poyraz.
Lan Poyraz, Little Surprise sen misin?
Ali şunu sana ayarlayayım mı?
Ay yürü git.
You can now open the elevator using that bright, red, and obvious button.
Hay hay hay, elektrikler gitti. Hay.
Let's get to work.
Kanka açmış bir şey.
Allow me to fill this somewhat frightening silence with some light-hearted banter.
Dur. Gitme.
Ne yapayım?
Due to the massive success and even more so the unfortunate closing of Freddy
Gitme gitme.
Ne yapayım?
Fazbear's Pizza, it was clear that the stage was set, no pun intended, for another
Şurada bir yere bak.
Şu an benden ilerliyorum, görüyorsundur.
contender in children's entertainment. Unlike most entertainment venues, our robotic entertainers are rented
Siyah bir yerde ilerliyoruz şu an ben.
Tamam şey nereye?
out for private parties during the day, and it's your job to get the robots back in proper working order before the following morning.
Ya bu telefon adam yok olmuştu be.
You are now in the primary control module. It's actually a crawl space between the two front showrooms. Now, let's get started with your daily tasks.
Nereye geldik ya? Bu ne?
View the window to your left. This is the Ballora Gallery Party Room and Dance Studio, encouraging kids to get fit and enjoy pizza.
<laughs>
Let's turn on the light and see if Ballora is on stage. Press the blue button on the elevated keypad to your left.
Ali.
Uh-oh, it looks like Ballora doesn't feel like dancing.
Ha.
Şu an ben ne yapıyorum?
Let's give her some motivation. Press the red button now to administer a controlled shock.
Şu an bir maskenin önündesin.
Maybe that will put the spring back in her step.
Işık veriyorum değil mi bir yere?
Bekle.
Let's check the light again.
Excellent. Ballora is feeling like her old self again.
Ya Enes spam atıp duruyor ama. Oo, Ali sana ne?
Foxy is up to. Looks like Funtime Foxy is taking the day off.
Ay.
Let's motivate Funtime Foxy with a controlled shock.
Ben kime şok verdim lan? Sen duydun mu galiba?
Let's try another controlled shock.
Poyraz ne yazmış biliyor musun?
Looks like Funtime Foxy is in perfect working order.
Ne yazdın?
İşler diliyorum sana kolay olsun.
Great job. In front of you is another vent shaft.
Tamam abi ben sana yarın sabah atarım o parayı.
Crawl through it to reach the Circus Gallery control module.
Sen bana at abi. Yarın ben de olur.
Motion trigger, circus gallery vent.
Tamam abi ben sana yarın sabah atarım o parayı sen bana.
Anlamadım. Ali ben senin sesini birazcık yükseltsem. Hayır, Steam hesabıma gitmiyor yanlışlıkla. Ya sağ tarafta ne oluyor?
Looks like a few of the lights are out, but we can fix that later. Let's encourage Baby to cheer up with a controlled shock. Let's try another controlled shock. Let's try another controlled shock.
Biz bunlara elektrik verip duruyoruz ama bunlar sonra en son bizi taka taka tak yapmasın. Çok fazla elektrik verdim ama yiyecekler bizi.
Great job, Circus Baby. We knew we could count on you. That concludes your duties for your first night on the job. We don't want you to leave overwhelmed. Otherwise, you might not come back. Please leave using the vent behind you, and we'll see you again tomorrow.
Ha, baby yokmuş, geri gidelim.
Arkadaşlar ben de arkada GTA oynuyorum.
Motion trigger, circus gallery vent.
Niye? Arkamdan geliyor. Çıktım. Çok korktum.
Ya aç Steam'i engelle anasını satayım. Ne uğraşıyorsun ya?
Şu an yayın kasıyor mu diye bakmam lazım benim birazcık.
Engelleyemiyorum piçi de ha. Heh.
Böyle.
Tüm iletişimi engelledim götten.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle YouTube kanalımda bu ya abone olun yani. Ya, ekmek geçsin boğazımız.
Değil mi?
Niye YouTube'a girdin lan?
Bir şeye bakıyorum da. Çok kasıyor mu diye bak.
Niye YouTube'a girdin lan?
Bu arada fazla kasmıyormuş lan, onu öğrendim. Çok kasıyor mu diye bak.
Evet.
Bu arada fazla kasmıyormuş lan, onu öğrendim.
Evet.
Bu arada fazla kasmıyormuş lan, onu öğrendim.
Aa, biraz gecikme açıldı.
YouTube'a girdim ya, ondandır. Şu an ne yapıyorum mesela?
Aa, biraz gecikme açıldı. Şu an ekranda bekliyor onu. OBS'te galiba.
YouTube'a girdim ya, ondandır.
Şu an masa üstündesin.
Şu an ne yapıyorum mesela? Evet, fazla gecikme yok. Şunu kapa. FNAF 2 oynayalım bence ya.
Roblox'ta mı?
Olur. Roblox oynayak mı? FNAF'ta. FNAF Roblox.
Evet, ben de geliyorum, yayına dahil oluyorum. Ama çok korkunç olacak.
Oley! Arkadaşlar bir Tamam.
Ben açıyorum. Arkadaşlar biz normalde bazılarını siliyoruz, oynuyoruz.
Dün gece çekecektik de yapamadık.
Ben silip
WhatsApp'tan falan bazı yerlerden çıkış yapayım arkadaşlar.
challenge yapacağız. 2 cupcake.
Ya biri Oçya yazdı. Seninle uğraşacağım. Uğraşacağım. İşte ne öyle? Şöyle yayın maksimum 10 dakikada ilerliyor zaten. Şöyle yayın büyük ihtimalle hala devam ediyor mu yayın?
Ha, warning warning.
Alo.
Evet.
Şöyle arkadaşlar, mükemmelistik Roblox hesabıma giriyoruz.
Dondu.
Donabilir. Roblox.
Puppet 0. Freddy'ler 0. Bonnie 0. Foxy 0.
Arkadaşlar şimdi mükemmel karakterimi görüyorsunuz değil mi? Scorpion.
Challenge yapacağız. Sadece cupcake var.
He sıçma. O kadar da değil. Korku videosu bu.
Ne ekleyeyim oğlum?
Olmadı video çekelim, yayını kapatayım şimdi. Daha iyi olur değil mi?
Yayındasın sen.
He?
Yayındasın sen.
Yayındayım değil mi?
Evet.
Şu an ne yapıyorum? Oyuna giriyorum değil mi?
Evet. Daha kurmadım ama.
Arkadaşlar mükemmellik Scorpion karakterimi de gördünüz zaten. Bal dök yaz.
Önce bir challenge yapalım bence.
Bence cupcake olmasın oğlum. Cupcake olunca çok kötü oluyor sadece. Bir tane koy bari.
Challenge yapalım.
Bir tane koy bari. En kötü.
Gel.
Arkadaşlar bu arada ilk yayınımız. Bir saat yayın yapacağız böyle. Bir saat FNAF yayını yapacağız. Sonra bir 20 dakikada FNAF videosu çekeceğiz. Onu izleyin. Çok güzel olacak. Bakın 42 abone olmanı bak.
Ne videosu yapmayacağım.
Beni 1000 abone olduğum zaman facecam'le video görevi ve konfeti patlatıyorum. Hadi. Değil mi Ali? He.
Ben facecam açmam ama. Zaten kameram yok.
Ben açarım. Sen benim cukuri çak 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 çak. Arkadaşlar söz sizin grafikleri de full. Ben normalde full grafik oynamayı
Artı biri geldi kanka ya. Atamıyor muyum ben bunu?
atabiliyorsun. Sağ tıkla üstüne.
Heh,
Beni şey yap. Davet et.
Ben Custom game yapacaktım, değil mi?
Start game'de. Evet. Custom.
Nasıl geleceğim ben şimdi?
Orada yok muyum ben?
Yoksun. Atsana sen bana.
Olmam lazım. Kanka çık şeyden, FNAF'tan. Arkadaşlardan gir.
Tamam. Şöyle arkadaşlar çıktık. Ama ben senden şimdi. Senin adın neydi?
Kanka TSB Cyber.
Ne? TSB.
TSB Cyber.
Ne? TSB?
Ablacım yürü git.
TSB?
<coughs> Cyborg.
Cyberk. Ben niye arkadaşlardan bakmıyorum ki?
Ya birileri gelip duruyor. Gelmeyin kardeşim ya. Hı.
Sen benden girsene. Öyle yapalım. Ben senden giremiyorum, unuttuk hani şey yapıyordu ya.
Birleşik kanka. <coughs>
Cyborg mu?
Evet.
Sen benden girsene, ben şu videoda görürsün zaten, bakamıyorum.
Challenge yapalım o zaman.
Tamam.
Şey yap.
Sen başlatırsın. Sen şey yaparsın.
Sadece cupcake koy.
Sadece cupcake değil. Bir tane bir şey koyayım, güçsüz olsun o da. Tamam.
Kanka güçsüz ne vardı ki koyacağım, mal mısın?
Ama %1 koyacağım ona. Hızlı koşamayacak yani öyle hayvansal. Arkadaşlar görüyorsunuz yani çok uğraşıyoruz. Bir like, abone esirgeme. Değil mi?
Hı hı.
Yoksa çok üzülüyorum bak. Bak Ali Kaan ağlıyordu geçen. Basur oldu ağlaya ağlaya.
Ya kes.
<laughs> Bir de hastayım ya. Hastalık çok kötü.
Golden Freddy diye birinin custom night'ı var.
Nya nya nya.
Ne?
Ben hala giremedim. Arkadaşlar bu göt VPN'siz girebiliyor Roblox'a bu arada.
Ehe.
Ya XXS diye biri bana şey attı. Bu arada sadece neye koyacağım biliyor musun? Freddy'yi kapat, Golden Freddy'yi kapat, Popit'i kapat. Bir tane cupcake olsun. Bir de Bonnie olsun. Bir tane.
Oğlum Bonnie zor lan.
Ne koyayım Bonnie yerine?
Freddy de çok zor. Kanka bir iki tane cupcake koysana sadece.
Koydum. Ne oldu lan? Ekranım gitti.
Bonnie'si.
Göt çukur, sen bakıyorsun değil mi yayına?
Evet.
Tamam, sildim. Ya şu göt bana Lalis bana atıp atıp duruyor. Ondan şöyle başlattım. Gelirsin. İki kişi.
Bonnie'yi bir yapıp başlattın göt.
<laughs> Ya hemen bakmış ya. <coughs>
Bak ben şu an yayını izliyorum.
Hadi hadi gelirsin, gel gel. <coughs>
Ya kanka sıçarım. Challenge yapak diyoruz.
Tamam, challenge yaparız yaparız.
Gözükmüyorsun zaten.
Bakayım. Sen benden joinlenmedin mi?
Yok kardeşim, ben bu oyuna girmem.
Göt.
Benim şu an çok TSB oynayasım var.
Tamam oynarız, gel sen benden joinlen de.
TSB, TSB. Annen elimde diye biri çıktı lan.
<laughs>
<laughs>
Hey dostum. Annen elimde. Sen gel, ben sana istek atacağım. Oha bu ne? Tavuk pilav 6. Ne? Doğukan Nokano 31. Lan çıktın geldin. Ha geldi ya. Kötü ailesinin biri geldi. Ha tipe bak ya, Robux'suz mal maymun.
Konuşma.
Üzüldü. Tamam tamam. Sana da atacağım bir yarım Robux.
Ya.
<laughs>
Dilenci miyim ben köpek?
Skip. Skip yap, skip. Ha. Ya babacım şunu şurada skip at.
Benden önce.
Kanka ben bir tane maske alıyorum.
Ne?
Flashlight. Flash aldım. Night Vision, Super Flash. Bu kadar. Ben başlattım. Hadi sen de seçtiklerinden sonra.
Ya Headlight niye alamıyorum?
Niye? Ne öyle? Oğlum benim ekran gidip geliyor lan. Ekran iyisin değil mi?
Ben.
Şuradan şunu al.
Kanka ne oluyor?
Ne oluyor?
Ana.
Kap bok geliyor. Ne oluyor?
Ne yapıyorsun?
Ay ben neyin içine girdim lan ben? Şu an oyunum yüklenmedi biliyor musun?
Sen şu an
Ay korktum. Şu an ben Night Vision'dayım. Ay. Ay korktum. Ay. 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 Chica. Tamam bunlar bize.
O ne lan?
Bu ne?
Bunlar bize saldırmaz değil mi lan?
Yok yok saldıramıyorlar. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Ananı.
Ay korkuyorum.
Bonnie nerede? Çok korkuyorum.
Sanki ben korkmuyorum. Ne? Ananı satayım.
Onun.
<laughs> Ya ikimiz de şeyden korktuk. Kafamıza sokayım. Ya şurada burada aslında flash'a gerek yok. En düşük flash'ı kullansak da yeter.
Ben Night Vision taktım.
Ay. Burada ne var? Kapama onu. Gel gel.
Neredesin?
Geliyor.
Kaç.
Anneni satayım.
Ana.
Dur bekle ben geleceğim. Koru beni.
Alo.
Hı, geldim. Gel kapıyı açalım. Elimde maskeyi tutayım da. Geldiği zaman basarım. Güvenlik odasına gidelim. Orada maskeni tak. Oğlum o nereden geldi öyle? Aa burada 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 burada.
Benim maske takılı.
Ay. Maskeyi öyle çok takma. Bir şey oluyor yüzünde patlıyor maske. Canın gidiyor.
Sesi mi geliyor?
Evet. Kaç. Ne oluyor lan?
Burada. Maskeyi taktım ben. O maske takmak bir şey yaramadı.
Ben de.
Suratıma vurdu. Bence.
Öleceğim.
Dur bakayım, ben seni izleyeceğim.
Ben maskeden öleceğim.
Dibinde mi senin?
Evet.
Ben revive'liyorum o zaman kendimi. Geri doğuyorum.
Önümden geç. Öldüm.
Nasıl öldün? Maskeyi takınca.
Evet, Yoziyet dedi.
<laughs> Sen çok komik öldün, kendine bir baksana.
Bakayım. Göster.
<laughs> Gösteriyorum zaten.
O ben miyim lan?
<laughs> Kendine bak. <coughs>
Sen revive oldun.
Revive'ladım.
<coughs> Benim revive hakkım gitti.
Benim de gitti. <laughs> Kendini gördün mü? <coughs>
Night diyor. Ya çık, ben TSB'ye gireceğim.
Gel ya TSB.
Ben giriyorum TSB.
FNAF oynayacaktık. FNAF'tan nerelere geldik görüyor musun? <coughs>
Gel lan buraya.
Sen benden joinlenmedin mi?
Yok, ben sana oynamadım. Sen bana geldin direkt galiba.
Oyun öyle attı o zaman. Ne oluyor lan?
Ölüyorum. Saitama.
Hayır, beni açmışsın. Karakterim çok saçma koşuyor.
Saitama.
Hadi kanka görüşürüz.
Kanka ölüyorum. Cyborg şeyi yedim. Ultisi. Oo.
Ya arkadaşlar, ben normal kötü oynamıyorum Pink. Hı.
<coughs> Öleceğim.
Ah, çöp kovası.
Ne oluyor?
<laughs> Aa, ya hile var sunucuda, çöp kovası atıp duruyor. Hı.
<coughs> Adam ultiyle şu an gözümün önünde sopa birini.
Sopa seni de aldı.
Onu biri ortada ulti bastı. Yayın donuyor bu arada.
Hayır, oyunum donuyor.
Hayırdır kardeş? Ne yapıyorsun manyak?
Çok ping var.
Onu.
Dur beni bir dönme. Yayını kapatmam. Ya.
Gojo vs Saitama. Hepsi senin yüzünden.
Benim. Adamı niye aldın oğlum arada? Ya benim ekranla ne oluyor? Mama kapalı. Bekle, ben yayınımız buraya kadar da. Allah'a emanet, çünkü çok kasıyor. Yapınca geleceğim. Hadi bay bay. Niye durmuyor lan?
Kanka öleceğim artık.